Geldiniz. 3-4-5 AYT fizik soru çözümlerine devam ediyoruz. Evet, çembersel hareket kısmının arkadaşlar son kısmı olan dönme, öteleme hareketleriyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar dönerek öteleme hareketi nedir dediğimiz zaman bir cisim çembersel bir hareket yaparken iki türlü hızı vardır. Cismin tabii ki bir dönme hızı vardır. Bir de arkadaşlar öteleme dediğimiz ilerleme hızı vardır. Şimdi burada ilerlemeyi belirleyen yani ötelemeyi sağlayan arkadaşlar cismin dış çember yarıçapıdır ve cismin ötelemesi yani ilerlemesi hep bu tarafadır. Cisim hangi noktada olursa olsun her noktadan ilerlemesi cisim ne tarafa gidiyorsa arkadaşlar o tarafa. Onun için öteleme hızı cismin kütle merkezinin hızına bağlıdır diye diyebiliriz. O zaman kütle merkezi hızını yazarken 2 pi r bölü t ya da WR diyeceğiz. Bu bildiğimiz arkadaşlar cismin her noktadaki t hızı diyebiliriz. Yani cismin burada o zaman her noktadaki öteleme hızı ne olacak? Hep cisim sağa gittiği için her noktanın hızı her nokta hangi nokta olursa olsun hep sağa gitmiş olacak. Şimdi burada tabii ki dönme hızı nedir? Cisim eğer bu tarafa doğru dönerek gidiyorsa dönme hızı böyledir. Burada dönme hızı böyle arkadaşlar. Burada dönme hızı burada ve burada yukarıya ve burada da arkadaşlar bu tarafa olmuş olacak. O zaman dönme hızı devamlı değişkenlik gösteriyor ama burada öteleme hızı hep sabittir. O zaman öteleme hızı arkadaşlar hep sabit oluyor ama dönme hızı ne yapıyor? Devamlı yön değiştiriyor. Şimdi burada devam edelim arkadaşlar. Burada bakın göstermiş bize. Cismin öteleme hızının V olduğunu söylemiş. Her noktadaki öteleme hızı arkadaşlar her noktada aynı. Bakın dikkat ederseniz her nokta aynı. Hep bu tarafa doğru. Ama dönerken cismin hızı burada dönme hızı ile öteleme hızı aynı noktada olduğu için kaç V oldu? 2V oldu. Burada dönme hızı aşağı doğru V oldu. İlerleme hızı bu tarafa V ise buradaki o zaman öteleme toplamımız ne yapar? Kök 2V olur. Biz buna yere göre hız diyoruz. Burada ilerlemesi bu tarafa dönerken cisim bu tarafa döndüğü için o zaman bu V'den bu V'yi çıkarsak burası 0 oldu. Burada yine öteleme hızı sağa doğru ama dönme hızı yukarı olduğu için o zaman buradaki hızı ne yapar? V kök 2 olur. Bakın göstermiş A noktasının burada A noktası neresi? Şu nokta. A noktasında hız burada kök 2 V. B noktasında burada ne yaptı? Birbirini yok ettiği için 0 oldu. C noktasında ise 1'i V, 1'i V kök 2 konumda olduğu için evet kök 2 oldu. D noktasında hızlar birbirine paralelse hızları eşitiriz. Ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama herhangi bir noktada mesela tam şu noktadayken yine öteleme hızı V'dir. Ama şurası şunun yarısı ise dönme hızı ne yapar? Yarıya düşer. Dönme hızı merkez uzaklığa bağlıdır. Onun için bunun ilerleme hızını yazarken dış çembere bakmamız lazım. İlerleme hızı dediğimiz öteleme hızını yazarken dış çembere ama dönme hızını yazarken de arkadaşlar merkeze uzaklığına bakmamız gerekiyor. Evet, şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım.
Evet, ilk sorumuz şöyle. Şekildeki tekerlek ok yönünde V açısal hızıyla kaymadan dönerek öteleme hareketi yapmaktadır. Tekerlek şekildeki konumdan geçerken hangileri doğrudur? X noktasının yere göre anlık hızının büyüklüğü, yere göre anlık hızının büyüklüğü Y noktasına göre daha büyüktür demiş. Evet, burada arkadaşlar hızları gösterelim. Buradaki hızımız cisim ne yapıyor? Sağa doğru gidiyor. O zaman bunun öteleme hızı böyle, dönme hızı da buradadır. Bu noktadayken arkadaşlar yine öteleme hızı bu tarafa ama dönme hızı buna çembersel hareket için bu tarafadır. Burada ilerleme hızı yine bu tarafa ama dönme hızı bu tarafıdır arkadaşlar. Şimdi hepsi aynı nokta olduğu için buradaki ilerleme ile dönme hızı aynıdır. Buradaki yine ilerleme hızı ve dönme hızı bu şekilde. Burada yine öteleme hızı ve dönme hızı böyle arkadaşlar. Bize X noktasının yere göre hızı demiş. X noktasının yere göre hızı ne yaptı? İkisi aynı, 2V oldu. Y noktasını ise burada dik konumda olduğu için şu noktadaki V, V kök 2 olur. O zaman Y noktasında o zaman toplam hızı kök 2V oldu. O zaman bu ifade doğru olmuş oldu arkadaşlar. Z noktasının yere göre anlık hızı sıfırdır. Bu bunu yok ettiği için o zaman sıfır olmuş oldu. O zaman bu ifade doğrudur arkadaşlar. Y noktasının yere göre anlık hızı O'dakine eşittir. Y noktasının anlık hızı ne kadardı? Kök 2V idi ama O noktasının sadece ilerleme hızı vardı. Bu nokta dönmez. O zaman bu noktadaki hızı sıfırdır. O zaman eşittir diyemeyiz. Cevabımızı buna göre B seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, geldik ikinci sorumuza. Yarıçapı R olan bir tekerlek yatay düzlemde sabit V açısal hızıyla kaymadan dönerek öteleme hareketi yapıyor. Yargılanan hangileri doğrudur? Şöyle bir şekil çizelim arkadaşlar. Bir tane şöyle bir cismimiz olsun. Ve bu cisim ne yapıyor? Bu noktada bu şekilde bu tarafa doğru ilerliyor. Tekerleğin merkez doğrusu hareket yapmaktadır. Evet, merkezi doğrusu hareket yapar. Neden? Merkez dönmez. Sadece ilerleme hızı vardır. Ona göre arkadaşlar o zaman bunun dönme hareketi olmadığı için merkez noktası. O zaman sadece ilerleme hızı varsa ilerleme hızı her zaman sabit olduğu için sabit hızlı hareketi biz doğrusu hareket deriz arkadaşlar. Birinci ifade doğrudur. Tekerleğin merkezinin yere göre anlık hızı WR ifadesi bunun. Evet, bu öteleme hızıdır. Öteleme hızını biz nasıl biliyoruz? WR. Çünkü merkez sadece öteleme hareketi yapar. İkinci ifade doğrudur. Üçüncü ifade tekerlek ilerlerken üzerindeki tüm noktaların yer değiştirme büyüklüğü eşittir. Buradaki arkadaşlar tüm noktadaki yer değiştirmelerini tabii ki cisim eğer çeyrek hareket yapıyorsa buraya gelir. Eğer yarım periyot yapıyorsa K noktası buraya gelir. Onun için burada her zaman dememiz, her zaman eşittir diyemeyiz. Çünkü cismin kaç periyodik hareket yaptığını bilmediğimiz için her zaman eşittir deme şansımız yoktur. Ona göre cevabımızı 1 ve 2 seçeneğinde C şıkkı olarak görmüş olduk.
Evet, geldik üçüncü sorumuza. Sorumuz şöyle. Merkezi O noktası yarıçapı R olan tekerlek yatay bir yolda 4 metre bölü sabit hızla kaymadan öteleme hareketi yapmaktadır. Tekerlek şeklindeki vagon konumdan geçerken üzerindeki KLM noktalarının yere göre hızlanan büyüklükleri için ne söyleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar burada cismimizin iki hızı vardı. Bir ileri öteleme dediğimiz hızı vardı. Bu 4'müş. Dönme hızı da arkadaşlar neye bağlı? Tabii ki yarıçapla orantı. Ama yarıçap değil, merkez olan uzaklık. Şimdi burada bize K noktasını söylemiş. K noktasının tabii ki bu tarafa doğru ilerliyor. Dönmesi de bu tarafa. İki cisim de aynı noktada olduğu için aynı hıza sahipti. O zaman bunun dönmesi de 4'tür. İlerlemesi 4, 4. O zaman K noktasının hızı burada 8'dir. K noktası 8 olarak söyleyelim. Şimdi bize L noktası, L noktasının burada ilerlemesi her zaman dış çembere bağlıdır. O zaman burada ötelemesi 4 ama burada yarıçap uzaklığı yere düştüğümüz için ilerlemesi 2'ye düşer. Demek ki arkadaşlar burada ne anladık? Burada arkadaşlar o zaman V ile yarıçap, V ile yarıçap doğru orantılı. Yarıçap yere düştüğü için o zaman ne yaptı? L noktasının hızı o zaman burada kaç oldu arkadaşlar? 4, 2 daha 6 oldu. Şimdi gelelim M noktasına. M noktamız burası arkadaşlar. M noktamızda bu tarafa doğru cisim ne yapıyor? Dönüyor, ilerliyor. Bu tarafa da dönüyor. Bunlar yok ettiği için arkadaşlar burası ne olur? 0 olur. O zaman cevabımızı burada. Evet, M noktası arkadaşlar burası değilmiş. Bir üst nokta tam belirgin şurasıymış arkadaşlar. O zaman ilerlemesi bu tarafa, dönmesi yarıçapı yere düştüğü için o zaman 2 olur. 4'ten 2'yi çıkarırsak o zaman 2 olarak bulmuş oluruz. Cevabımızı D seçeneğinde görmüş olduk. Demek ki arkadaşlar burada dönme hızını düşünürken merkeze olan uzaklığı almamız lazım. Merkeze uzaklığı ama öteleme hızı her zaman sabittir. O da dış çembere bağlıdır. Dış çembere bağlı olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım arkadaşlar. Evet. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, merkezi O noktası olan şekildeki tekerlek ok yönünde sabit V açısı hızla dönerek kaymadan öteleme hareketi yapmaktadır. Tekerlek şekildeki konumdan geçerken yargılanan hangileri doğrudur demiş. Evet, demiş ki A ve D noktaların öteleme hızları eşittir. Öteleme hızı ilerleme hızı demektir. Her noktadaki öteleme hızı her zaman sabittir. A ve D'de cismin ötelemesi V'dir. Buradaki de V'de. Her noktanın V'dir. Onun için bu öteleme hızları eşittir arkadaşlar. Öteleme hem yönleri aynı hem de büyüklüğü aynı. Düşünün doğrudur. Ama Eğer farklı bir nokta olursa arkadaşlar yöne de bakmamız gerekiyor. Şimdi B noktasının öteleme hızı O noktasının yere göre anlık hızına eşittir. B noktasının öteleme hızı dediğimiz hız bu tarafa V'dir. O noktasının yere göre hızının anlık hızına eşittir. Evet, O noktasında sadece dönme hızı olmaz, sadece öteleme hızı olur. O zaman burası bunda eşit oldu. İkinci ifade doğru oldu. C noktasının yere göre anlık hızı. C noktasının öteleme hızı sağ tarafa dönerken cisim bu tarafa yöneldiği için burası V'dir. O zaman öteleme buradaki arkadaşlar C noktasının yere göre hızı ne oldu? Burası VB götürür 0 ama O noktasından küçüktü. Evet, O noktasının hızı V olduğu için O noktasından küçüktür. Çünkü burası 0, burası V ise o zaman bu ifade doğrudur. Cevabımızı E seçeneğinde görmüş oluyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve videolarımızı mutlaka beğeni atalım.